Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PKX'deyiz arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar yeni dinozor aldım. Nasıl olmuş? Nasıl? Ne oldu şerefsiz? Deprem. Deprem oldu, şaka yapacağım. Neyse. Arkadaşlar bugün ben karakterimi nasıl yaptım onu göstereceğim. İlk bakın, bilmeyenler için telefonumuza giriyoruz. Bir dakika, pet takası yapalım. Pet takası şey geldi. Ben onlar ancak şunu veririm. Ama <gasps> bekle. Minik rakun yaparsın. Bende yok, tek ayıcık var bende. Ha, bok var. Bok var, yiyecek mi? Git lan. Evet arkadaşlar, şimdi şu telefonumuza giriyoruz. Tam biliyorsunuz ya, avatara tıklıyoruz. Ben bir karakterimi sıfırlayıp geliyorum. Tamam arkadaşlar, avatarımı sıfırladım. Arkadaşlar buradan geliyorsunuz. Bakın şu. Bunu alıyorsunuz. Bakın bu. Bu. Bakın bu. Bunu alıyorsunuz, tamam mı? İniyorsunuz. Şurada şu var. Şunu alıyorsunuz. Ben böyle video durdurup yapacağım. Şunu alıyorsunuz. Bu saç. Bakın bu.
Buradan geliyorsunuz. Bakın şunu alıyorsunuz. Bakın boyalardan şunu alıyorsunuz. Bakın böyle aslında ya, bu kombin yoksa yani. Bu kombini alın. Bakın şunu alıyorsunuz. Şu boyayı alıyorsunuz. Sonra buradan geliyorsunuz. Neymar formasını alıyorsunuz. Bu forma. Bu. Sonra buradan geliyorsunuz. Şu pantolonları giyiyorsunuz. Buradan şu kumaşı alıyorsunuz. Bakın bu. Bu. Bunu alıyorsunuz. Da videoyu durdurmayacağım. Çünkü şey. Buradan şunu alıyorsunuz arkadaşlar. Bakın bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Buradan geliyorsunuz arkadaşlar. Şunu alıyorsunuz. Bakın şu. Bakın bu kulaklığı alıyorsunuz. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika bekleyin, bir şey yapmam gerek. Arkadaşlar ben bir şey unutmuşum buradan. Buradan şu ten rengini alıyorsunuz. Bakın bu. Bu ten rengini alıyorsunuz. İniyorsunuz. İnelim. Sonra arkadaşlar buradan ayakkabılara gelip şunu alıyorsunuz. Bakın şu. Bu. Bunu aldınız mı? Bitti. Bu kadardı. Merhaba diye aleykümselam. Oyuncak kuş. Oyuncak kuş. Ben de yok. Uykucu yok. Hakikaten sana. Ya dur koyuyordum da. Yeşil. Blob. Blob.
Leon Doğan daha değerli. Arkadaşlar burada söyleyeyim Leon Doğan. Anne sen niye öyle giyindin?
Ben annem gelecek. Çok güzel yastık. Ne
Arkadaşlar.
Anne, getirmediler bunları da anne. Ne zaman geldi gelmiş?
Ben ne bileyim gelci gelmedi ayna dedi. Yarın gene arayayım bakayım karıyı.
Sen yarın gidecek misin?
Gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim.
Ben sıra dışı iki tane var. Şahin var ya bir tane daha.
He?
İşte büyük çocuklar diyor.
Kimi?
Büyük diyor
Benimkileri de ben sana vereceğim büyük olanları.
Ha?
Benimkileri de sana vereceğim büyük olanları.
Babacığım kay.
Ben video çekiyorum.
Tarafa kay.
Tamam arkadaşlar.
Niye sana olmuyor mu?
Madre Cristiano. Su.
Sen içiyorsun dedin mi kahve?
Yo.
İçeceksin mi gene?
İçmem daha ya. İçersem uyuyamam. Uyuyayım mı?
Sabah hangi saatte mi gideceksin?
Yani bir yarım saat belki derim en fazla.
Arkadaşlar bir şey bakmam gerekiyor, bir dakika. Allah. Neyse. Allah dur.
Sen
Mesut, takılın peşine şunu. Herif serseri manyak bir yerlerde patlamadan durdurun şunu. Başka derdimiz yok mu oğlum? Eyvallah derdin büyüğü da arkadaşlar. Bizim şu diğer mesele ne olacak? Hadi Cevher. Aklımdan çıkmadı, merak etme. Onları da zamanı var. Hadi gidin şu adamı vurun çocuklar, hadi. Nasıl istersen.
Allah
Ha, yok. Belki de tutayım bari. İyi ki böyle.
Hem büyük işler bizde. Sen merak etme.
Bu kızı canını almak istiyorsan bana haberini getireceksin. Ne var lan? Ne saçmalıyorsun? Osmanlılardan haber aldım. Diyorum ki Yunan'ın bir kısa sahnesi var. Zeytinburnu Adliye Mahallenin kızı gidiyor. Manyak mısın lan sen? Ben değilim de sen öyleymişsin diye duydum. Görelim bakalım ne kadar manyakmışsın. Sen kesin Çabuk davranın. Eski kocan seni merak etmiş. Selam ver hele. Geleceğim şimdi. Geleceğim korkma. Ne diyorsun komiserim? Getireceksin değil mi? Yoksa bu son konuşma olacak. Benden haber bekle. Akıllı adam başka oluyor be. Telefonun da peşine düşündü. Yaşıyorlar. Acaba bizi Ya bizi bitirirsin, manyak mısın? Mecburum Serkan. Yardım etmeye var mısın yok musun? İyice düşündün mü? Evet. Ya baba emin misin? Başka bir yolu yok mu? Olsa bulurum. Ne diyorsun? Ya bak bizi dinleyip duruyor. Söyletmese biliyorsun ne yapacağını değil mi? Maalesef. Ne diyorsun? Allah belanı versin diyorum, ne diyeyim? Acele etmeyelim beyler. Dikkatli. Ümraniye'deki adli komiserim. Evet, oraya götürecek. Yasaklı madde imha edilecek.
Bu ne? Bu ne? Adam şu.
Dur polis! Olduğun yerde kal!
Bir dakika.
Sakin. Ben de polisim, sakin. Komiserim kusura bakmayın. Bir sorun mu var komiserim? Benim bu malzemeyi almam lazım o kadar. Yok yok komiserim, yapamazsınız. Yasaklı madde bu komiserim. İmha etmeniz gerekiyor. Asayiş Ekiplerden Komiser Barış Bozoğlu. Ben gidince adımı anons geçersiniz. Başınızı derde sokmayın. Komiser Barış Bozoğlu yasaklı maddeyi tek sırasına alıp kaçtı. Tekrar ediyorum. Özel ekiplerden Barış Bozoğlu yasaklı maddeyi alıp kaçtı.
Aa, yok.
Abi. Biliyorsun değil mi?
Arkadaşlar.
Adliye bana mektup yasaklı maddeyi eklemiş. Nasıl ya? Yolda imhaya götürülürken.
Su.
Haber bekleyelim.
Su.
Ha, hadi.
Arkadaşlar eğer siz beni eklerseniz bana bir tane şuradan blok verin ya. Bir tane arkadaşlar size Sultan Babanı verir, bir de binek. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bakın hani bakın şuradaki ayı görüyor musunuz? Şurada ay vardı. Bakın nerede?
Adres ver. Önemli.
Bakın orada ay vardı. İşte o Sultan Papağanı ile o aya çıkabilirsiniz. Ben çıktım. Ama eğer o blobu verirsiniz. Normal blok da olur, binek blok da olur, bebek blok da olur. Tüm blok türleri olur.
Sen demişsin hacı.
Arkadaşlar ya da arkadaşlar bakın Baba Pro yazın. Kabul 8 8 7 9 86 bakın 88 79 86 yazın.
Gözde kurtaracak.
Şu artı arkadaşlık şeyine girip bakın şöyle. Baba Pro
Açmıyor telefonunu.
88
Tespiti yapın. Numara varsa oyuncu.
9
Yok
neydi?
Hadi yollayın siz de konuşun. Yollayın ben halledeceğim.
Lan. Hay error'una sıçayım. Size bye bye, Allah'ın son bye bye.
Ya salağa yatma. Sen de düşmüşsün Rami'nin tezgahına. Ne tezgahı lan? Rami kim? Rami Gündüz.
Arkadaşlar Allah.
Biliyorum kim olduğunu. Seninle ne alakası var?
Error veriyor.
Gitti.
Error veriyor. Bibiyo ananın nikahı.